Arkadaşlar merhaba. Bir Egea aracımızı daha yaptık, bodykitlerimizi. Ön tampon eki, yan marşpiyellerimizi, arka spoilerimizi montajını yapmış bulunmaktayız. Bu yarasa spoiler. Benim ürünlerimin hepsi fiberglass malzeme arkadaşlar. Boyasını kendim yapıyorum. Ürünlerin direkt oturur. Kıyısının köşesinde bu şekilde açık kalmayacak şekilde montajını sağlarım. Her videoda anlatıyorum. Arka tampon ekim de fiber arkadaşlar. Ön tampon eki de. Spoilerim de. Benim yerim İstanbul Pendik. Türkiye'nin her yerine kargo imkanım var arkadaşlar. Yerimiz İstanbul Pendik, Alde Otomotiv.